Sevgili dostlar, az önce bu Zafer Anıtı'nı bir ziyaret etmek istedik. Bu en tepesine, bu şu an e, altın gibi parlayan e, heykelin oraya çıkmak istedik. Çıkılabiliyor. Bayağı da bir merdiven var. Neyse çıktık. E, <laughs> orada benim kız dedi ki benim GoPro elimde, onunla çek video çekiyorum biliyorsunuz. O dedi ki ben bununla biraz bir video çekeyim. Normalde vermiyorum. Vermem yani çünkü e, hassas aletler. Verir vermez benim kız onun işte bir şeyini çıkarttı. E, vidasıyla oynadı ve GoPro hemen aşağı düştü ve aş- en aşağı düşmedi. Bakın şuraya, şuraya çatı gibi bir yer var. Oraya düştü. Muhtemelen parçalandı. Parçalanmamış da olabilir. E, mikrofon da vardı üzerinde. Görevliye sordu. Görevli dedi ki biz oraya inemeyiz. Herhangi bir şey yapamayız dedi. Böyle üzücü bir kaza oldu. Daha da yeni gelmiştik Berlin'e. Daha yeni bismillah başladık. Birkaç görüntü çektik. Bu hadise başımıza geldi. GoPro'yu da yeni almıştım. Yani e, şurada üç dört ay yeni olmuştu. Mikrofonu falan yeni almıştım. Hatta ekstra yeni mikrofon almıştım. Daha iyi video kaydı yapabileyim diye. Maalesef az önce aşağı yukarı dört yüz beş liralık e, GoPro'muz sizlere ömür oldu. Bunu da sizlerle paylaşayım istedim.